Afiyet olsun efendim.
Vallahi ben de ayvayı yedim.
Memnun musunuz?
Bak sonra köylülerimiz bunu dinlerler, hep bizi ayıplarlar.
Vallahi dinlerse dinlerse vallahi bir tek.
Bir sürü kişinin, bir sürü kişinin karşısında ayıp denen bir şey var.
Ama önümüzde ayva tatlısı. <laughs> Sen ayvayı pek beğendin.
Ondan gelesi ayva yedi.
Tadından püskürdüm yoksa.
Vay benim Allah'ım vay.
Ağlayacağız.
Oh, ne ayvaymış bu. Eline sağlık. Efendim Uşak'a gelirseniz bol bol ayva yiyin.
Vallahi.
Neşeniz yerinize gelsin.
Vallahi uçağın meşhur ayvasını yemeden gitmeyin sakın.
Uşağa gelen ayvayı yiyor.
Ay, ellerine sağlık Türkan ablacığım.
Oh.
Ellerine sağlık Türkan abla.
Aynen.
Millet ayva yedi yedirin ya boş
Eline sağlık.
Ayvayı beğenmeyen var mı?
versin.
Ben çok beğendim.
Beğendiniz. Ayşen Hanım.
Beğendim.
Ayşen Hanım.
Ben de çok beğendim.
Hatice Hanım.
Ayvası.
Beğenmedim ben vallahi yiyemedim.
Ayva zaten en sevdiğim şey oldu. <laughs> Kötü de olsa beğendim.
En korktuğum buydu zaten benim de pişmez diye. Çünkü geçen gün yok yok.
Güzel güzel. Eline
Yok
Herkes memnun
sağlık.
yok hakikaten güzel olmuş.
baksana. Pek keyiflendiler.
Şimdi ziyan olmasın. Şunları da yiyiverin.
Ellerine sağlık. Sevgili seyirciler.
Niye kız?
Tamam.
Ayva ziyan olmasın arkadaşlar.
Ay boğazımda kaldı.
Türkan bu evvela taktık bir sen hep şeytanlar.
Yesen ya. O zaman sen tatlı yapmayacaksın mı bize sana geldiği zaman?
Nasip. Belki de.
Nasıl?
Belki de tatlı yapmam.
Bunu da yemiyor da ben de niye yemiyorum diyorsun.
Yedim ya. Hayır yedim ben.
Ama şimdi şekeri var ya onun.
Evet. Bak
Dokanıyormuş kadına ya, yedir
Kardeşim
Kadir abi.
bak boş verin.
şekeri var da insülin mi vuruluyor?
Hayır.
Şeker hapı mı içiyor?
Hayır.
Nesi var?
Ben bak ben bunu akşam yedim ya bunu orada.
Organik besleniyormuş o.
Ama bunun tadı az.
Öldüm öldüm bak neler yaptım.
Bunun tadı az ama kendime ait.
Benim böyle fazla tepeye çıktı.
Ya o organik beslendiği için galinin ormana çıkmış.
Evet.
Ha.
Ben çalımı yedim ben.
Siz neden öyle yapıyorsunuz dedi.
Orada yedim.
Aynen.
Ben doğal bal yiyorum bal.
Ey.
Vallahi yiyor devam.
Aa,
Aa, bağırıyormuştu.
Aa, tamam.
şeker hastası ya bal
Aa, şeker hastasıydın, ne oldu?
Ah,
yiyor.
Ne oldu?
alkış.
Ay
Ne
Alkış.
olmadı.
oldu?
Bağırıyormuş.
Olmadı.
Ne oldu?
Bak yiyin göre ya.
Hani şeker hastasıydın ya?
Yarın kocam, yarın kocam bak yiyin bakayım diye.
Hani şeker hastasıydın ya? Balı nasıl yiyor?
Ayşe abla.
Normalde
Ayşe abla.
Ha, kendi
Sen şimdi yanlış söyledin.
Hayır, hayır.
kendi ağzınla kendin yumurtladın.
Neden dersen balda şeker daha fazla.
Hayır, şeker yok.
Yani
Çünkü ben ben
O
şeker hastası bal mı
bunu
şeker olan ballar nasıl biliyor
yer ya?
Heh.
Ama
Hı hı.
musunuz siz?
doğal bal diyor.
Ha,
Doğaldı bal.
Doğal bal
evet evet.
Ona
olsun, tatlı yerine bal mı
Evet.
koyuyorlar şekeri gözünü araya,
koyacak? Kabul etmem ki.
Hayır.
tatlı yapacak canım.
şerbeti veriyorlar. Ondan sonra çıkarıyorlar piyasaya.
Hayır.
Kabul etmem.
Hmm.
Yerken vuruyor.
Siz vermiyor musunuz mu?
Biz vermiyoruz. Biz kara doğal.
Tamam siz ver bak.
Bak
Ayşe şunu
Hmm.
yarın ikram edeceğim size.
sormak istiyorum. Ayşe ablacığım olabilir doğal baldır tabii ki.
İkram edeceğim.
Şunu söylemek istiyorum. Sen şeker hastasısın tatlı yemiyorsun ama gelen misafirlerine tatlı pişiriyorsun değil mi?
Pişiriyorum canım.
Tamam bize tatlı pişirecek.
Ya, pişiriyorum.
Menüde vardır yani tatlı.
Evet. Şaka ediyorum ben ya.
Ya ben şeker hastası olduğunu diyorum ki.
Ya önemli yok. Önemli değil Kadir Bey. Pişirmesin.
Kadir abi demişim,
Niye bizim
Bal da yeriz biz.
Kadir abi demişim.
tatlıları yemiyor
Yeter.
Yeter ki
Pardon.
İn suyu
Bak
tatlı olsun.
vurulmuyor. Hapı uçmuyor.
Bal da yeriz yani. Yeter ki bize bal da koysun.
bizim e, balı çıkarken,
Yeriz yani.
Dur dur.
balı çıkarken sıcak kaşık kaşık ye, hiç dokanmaz.
Senin çok özür dilerim. Ayşe abla doğal olduğu için dokanmayabilir.
Evet.
Senin normalde şeker ilacı falan kullanıyor musun?
Ben yemiyorum yani yani.
Yani
Ben şeker ilacı kullanıyorum, elma sirkesi kullanıyorum ben.
elma sirkesi
Aa,
Evet.
kullanıyorsun.
tıbba karşıyız biz.
Oo.
Alternatif tıp kullanıyor.
Alternatif tıp. O zaman
Hem şeker hastası
Yükseldiği
Ama bir şey diyeceğim.
hem ilaçları
zaman evet.
Elma sirkesi cidden şeker hastalığına çok iyi geliyor.
kabul etmiyor.
Ee, şey, oldu mu?
Özellikle doğal olursa.
O zaman ben
Oldu mu?
Hayır
enişteme
Hemen bir bardak
gelmiyor.
de tavsiye edeyim.
içerim, rahatlarım.
Siz, şimdiden sonra doğal bal yesin.
Ben mesela elma sirkesi yediğim zaman benim şekerim yükseliyor.
Sirke içsin arkasından.
Bana gelmiyor.
Ben bal iyi yediğim kadar yiyorum, fazla yemiyorum.
Bak darçın,
Öyle aynı böyle ettiğim
Vay be.
darçın olsun, bir şey
kadar devamlı
Vay be.
olsun gelmez.
yapmıyorum.
Puana gidiyoruz. Köy meydanında yarın görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz gari. Hadi hepinize hayırlı akşamlar.
Türkan ablanın bugünkü menüsünde tek beğendiğim çorbasıyla tatlısıydı. O yüzden ona puanım iki.
Türkan Hanım'ın tatlısını beğendim. Balık çorbasını beğendim. Ona puanım dört.
Türkan'ın sofrası çok güzeldi. Ona puanımı veriyorum. İki.
Ben Türkan Hanım'ın sofrasını çok basit buldum. O yüzden ona puanım iki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.